Evet arkadaşlar, üçüncü gün birinci videoyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Ee, bu videomuzda kuvvete tamamlamayla başlayacağız arkadaşlar. Nedir şimdi bu kuvvete tamamlama? Onu görelim. Şimdi arkadaşlar bize x ve y'nin birer pozitif tam sayı olduğu verilmiş. yüz sekiz çarpı x karenin y küp olduğu söyleniyor. Buna göre x artı y toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruyor. Hemen bulalım arkadaşlar. Bu tarz sorularda yapmamız gereken öncelikle bunu çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. yüz sekizi çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye bölüyoruz. elli dört. ikiye bölüyoruz. yirmi yedi. Arkadaşlar üçe bölüyorum. dokuz. üçe bölüyorum. üç. üçe bölüyorum. bir arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Burada x kareli bir ifade var. Yani kendisi kare bir ifade. Yanına bir tane aldığı zaman arkadaşlar ne olacak bu ifade? Küpe tamamlanacak. Hmm. O zaman şimdi bir kere üç kendisi küpe tamamlanmış. Yani ben bunu üç üzeri üç şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. ikinin tamamlanmak için neye ihtiyacı var arkadaşlar? Bir taneye ihtiyacı var. Şimdi bakın. Onu farklı renkle gösterelim hemen sizlere. Bir tane ikiye ihtiyacı var. Eğer bir tane iki olursa bu x kare yerinde bu arkadaşlar ne olur? Tamamlanabilir. Ama iki herhangi bir sayının karesi olmadığı için mecburen arkadaşlar buraya, buraya mecburen üç tane daha iki eklemek zorundayız. Bu da arkadaşlar totalde şu yapar. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, dördün karesi yapar arkadaşlar. Yani bunu şöyle yazabiliriz biz. iki üzeri üç, üç tane iki bakın şöyle olacak yine. Ve üç tane iki üzeri üç yazıp y küpün y'sini arkadaşlar üç kere iki altı, altı kere iki on iki olarak buluruz. Hatta bunu direkt şu şekilde yapalım. on ikinin kübü eşittir y küp. Y'miz arkadaşlar buradan on iki çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar x yerine de biz dört tane bakın maviyle olandan koyduk. dört tane iki on altı koyduk. O da arkadaşlar dördün karesidir. X'imiz de dört olacak arkadaşlar. X'in toplamı da on altı yapıyor.
Evet arkadaşlar, sorumuza bakalım. A ve B birer doğal sayıdır. Olduğuna göre demiş. A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda normalde dedik on ikiyi çarpanlarına ayıracaktık aslında. ikiye bölecektik altı, ikiye böleceğiz üç, üçe böleceğiz bir. Normalde arkadaşlar şunu farklı bir renk kullanalım hemen. iki tane iki ekleyerek dördüncü kuvvete tamamlayabiliriz. Bakın iki tane var. iki tane daha ekliyorum. Bunu ise arkadaşlar üç tane ekleyerek tamamlayabiliyorum. Ama arkadaşlar burada bir minik var. A ve B birer doğal sayıdır diyor. Ben o zaman direkt bunların sıfır olabileceğini düşündüm arkadaşlar. Bence sıfırdır. Evet bakalım. A eksi beş sıfırsa A'mız buradan beş. B'miz ise arkadaşlar yine sıfırın dördüncü kuvvetinden sıfırdır. Toplamları da beş yapar arkadaşlar. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi evet. Başka bir örnek üzerinde bunu pekiştirelim. Mesela on sekiz x eşittir y kare diyor arkadaşlar. Hemen on sekizi çarpanlarına ayırıyorum. ikiye bölüyorum dokuz, üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir arkadaşlar. Bakın bu zaten kareye tamamlanmış. Şunun ise tamamlanabilmek için bir tane ikiye ihtiyacı var. O zaman demek ki arkadaşlar bu x iki olacak. on sekiz çarpı ikiden otuz altı eşittir y kare olacak. Bu da arkadaşlar altının karesidir. Dolayısıyla y'miz de altıdır arkadaşlar. En küçük değeri için. Bursa olacaktı diyoruz. Hemen arkadaşlar gelelim bir doğal sayının bölenlerine. Şimdi bir doğal sayının bölenlerini biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bunları uzun uza diye çarpanlarına bakarak mesela on ikinin bölenlerini bulabiliriz. Çünkü küçük bir sayı arkadaşlar. Nedir bölenleri? bir, iki ya da çarpanları diğer bir deyişle. üç arkadaşlar, dört, altı ve on ikinin kendisi bölüyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ispatımızı bunun üzerinden yapalım. Daha sonra yedi yüz yirmi sayısının bölenlerini buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce on ikiyi çarpanlarına ayırıyorum. ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç, üçe bölüyorum arkadaşlar bir yapıyor. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayrılmış şekilde yazıyorum. Yani şu şekilde iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir. Formülüm arkadaşlar diyor ki üslerin sayısını bir arttır diyor ve çarp bunları diyor. Böylece diyor pozitif bölenlerini bulursun diyor arkadaşlar. Hemen buluyorum pozitif bölen diyeyim. Şöyle.
ikiyi bir artırıyorum. Hemen farklı bir kalem kullanalım. Bakın şunu bir artıracağız arkadaşlar. Ve şunu da. üç çarpı ikiden bakın altı tane. Şimdi arkadaşlar bunun altı tane pozitif, altı tane de negatif böleni vardır. Dolayısıyla tam bölen sayısı on ikidir. Şimdi eğer ispatı bunun üzerinden yaptıysak hemen geçelim sorumuza. yedi yüz yirmiyi hemen çarpanlarına ayıralım. ikiye bölüyorum üç yüz altmış, ikiye bölüyorum yüz seksen, ikiye bölüyorum doksan, ikiye bölüyorum kırk beş, artık ikiye bölemiyorum, üçe bölüyorum on beş, üçe bölüyorum arkadaşlar beş ve beşe bölüyorum bir. Bitti. Şimdi yedi yüz yirminin üstü şekilde yazılımı şu şekilde arkadaşlar o zaman. yedi yüz yirmi eşittir iki üzeri üç, pardon arkadaşlar iki üzeri dörtmüş. Değiştirelim. iki üzeri dört, üç üzeri iki ve arkadaşlar beş üzeri birdir. Dolayısıyla üstleri bir arttırarak bakalım. beş çarpı üç çarpı arkadaşlar. Bunu da bir arttırıyorum. iki. Ne yapar arkadaşlar? Bu pozitif bölen sayısı. Şöyle pozitif diyelim. Pozitif bölen diyelim ya da silelim, düzgün yazalım arkadaşlar, değil mi? Evet. Şöyle pozitif bölenlerinin sayısı diyelim arkadaşlar. beş kere üç on beş kere ikiden otuz tanedir. Ama arkadaşlar tam bölenlerini istiyorsa sizden bunun sayısı bunun iki katıdır. Çünkü her pozitif kadar bir de negatif var. Bu soruları bu şekilde yapıyoruz. Hemen şuna bakalım arkadaşlar. A, B, C birbirinden farklı sayılardır. Sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısı kaçtır demiş. Hemen bulabiliriz. Zaten ismi vermiş ama bir tek karelerini almayı unutmuyorum. Yani A eşittir arkadaşlar. Şöyle diyorum bakın. A kare çarpı B küp çarpı A, pardon üstüne alacaktık. Evet, tekrardan temizleyelim. Hemen arkadaşlar A'yı yazıyorum. Karenin karesi A üssü dört yapar. üçün karesi arkadaşlar B üssü altı yapar. Ve C'nin birinci kuvveti vardı, karesi iki yapar. Bu üsleri bir artırarak pozitif tam bölen sayısını bulalım. P T B oldu arkadaşlar. Evet bakıyorum. dördü bir arttırdım beş. altıyı bir arttırdım yedi ve ikiyi bir arttırdım üç. yedi kere beş otuz beş, otuz beş çarpı üç arkadaşlar yüz beş yapar diyorum.
Evet arkadaşlar, sayısının negatif tam sayı bölenleri yani pozitif tam sayı bölenleriyle aynı. Öncelikle arkadaşlar şu on ikiyi asal çarpanlarına, on beşi asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Ayıralım. on ikinin asal çarpanları hemen istiyorsanız şurada göstereyim. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. on beşinkini yapalım. üçe böldük beş, beşe böldük bir arkadaşlar. Dolayısıyla on ikininki iki üssü iki çarpı üç üssü birdir arkadaşlar. Bunun bir de üçüncü kuvvetini alacağım. Çarpı diyeceğim. Bu da üç çarpı beşin ikinci kuvvetini alacağım. Düzenleyelim arkadaşlar şuraya. ikinin üçüncü kuvveti iki üzeri altı yapar. Çarpı üçün üçüncü kuvveti üç üzeri üç yapar. Şuradan üç üzeri iki gelir arkadaşlar. Buradan da beş üzeri iki gelir. Şunların üstleri aynı olduğu için mecburen toplayacağız. Çarpı diyelim. üç üssü beş yapar. Tabanları aynı, üstleri topluyorum. beş üzeri iki arkadaşlar. Buradan üstleri bir artırarak negatif tam bölen sayısını bulalım. Bir renk değişikliğine gidelim. Evet arkadaşlar, bakıyorum. altıyı bir arttırdım yedi, beşi bir arttırdım altı ve ikiyi bir arttırdım üç. altı kere yedi kırk iki, kırk iki çarpı üç arkadaşlar ne yapar? yüz yirmi altı. Ve bu partın son sorusuna bakalım. Sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden kaç tanesi tam karedir diyor arkadaşlar. Şimdi pozitif tam sayı bölenlerinden tam kare olanları bunu çıkarırız arkadaşlar. O kadar zor değil. Şimdi arkadaşlar bunun ikisini bu tarafa atalım bence. A eşittir on altı çarpı yirmi beş olsun. Yani elliyi ikiye böldüm bakın. Ya da isterseniz direkt çarpanlarını ayıralım. sekizin çarpanları arkadaşlar iki üzeri üçtür. ellinin çarpanları da iki çarpı beş üzeri ikidir. Şimdi bakalım bunlardan hangileri tam kare oluyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bu sayı bire bölünüyor. Dolayısıyla bir tam kare bir sayı. ikinin karesi olan dörde bölünür arkadaşlar. Çünkü bakın iki üzeri dört var. Hatta dördün karesi olan on altıya da bölünür arkadaşlar. Çünkü bakın iki üzeri üç sekiz, sekiz kere iki on altı yapar. Aynı şekilde arkadaşlar Bu sayı beşe de bölünür. Bir de arkadaşlar bunların çarpımlarının oluşturduğu tam kare sayılara da bölünür. Şimdi pardon, şu şekilde yazalım bunları tekrardan. A diyorum arkadaşlar. iki üzeri üç çarpı iki çarpı beş üzeri iki idi değil mi? Bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar bu da nedir? iki üzeri dört çarpı beş üzeri iki. Buradan hareketle dedik. birin karesine bölünür dedik. ikinin karesine bölünür. üçe bölünmez arkadaşlar. dördün karesi olan on altıya bölünür dedik. Çünkü şu on altı yapıyor. beşin karesine bölünür dedik. Bir de arkadaşlar mesela beş ile ikinin birleşimi olan onun karesine de bölünür bu. Çünkü bakın şuradan iki üzeri iki alıp diğeriyle birleştirebilirim. Bir de arkadaşlar beş ile dördü birleştirip, bakın bunun ikisinin karesine de bölünüyor ya, yirminin karesine de bölünebilir. Dolayısıyla altı tane seçeneğimiz olacaktı arkadaşlar. Doğru cevap Edirne olacaktı. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.